Ben seni görmeden sevdim. Yorgun gecelerde titreyen bir yanı yetim, bir yanı öksüz yüreğimle sevdim seni. Ey gönül bahçemde büyüttüğüm nazlı çiçek, ey sevdamın adı, aşkın gerçek anlamı, bu hasret, bu gurbet, söyle, söyle ne zaman bitecek? Ben seni görmeden sevdim. Yolunu gözledim bir Medine sabahı. Ellerimde güller, güller ki kokunu aldım, kokunu alıp yandım, yanıp yanıp ağladım. Ben seni görmeden sevdim. Gözlerini gözlerime değdir efendim, ellerini ellerime. Sevmeyi senden öğrendim ilkin, sevilmesi gereken her şeyi senden. Şefkat seninle mana buldu, buz çöllerini seninle aştım. Ab-ı hayat sundun sıcak ikliminle. Gözlerini gözlerime değdir, ellerini ellerime efendim. Ben seni görmeden sevdim. Bahar yüzlü insanlar bildim, etrafında pervane. Onlardan biri olmak istedim hep, her emrine amade. Seninle yaşamak, seninle ölmek, seninle ağlamak ve seninle tebessüm etmek. Aynı sofrayı seninle paylaşmak istedim. Ama en çok seni, seni görmek istedim. Göremesem de.
Ben seni görmeden sevdim. Veysel Karani sabriyle büyüttüm sevgimi, hüznü yoldaş ettim. Kah yeller gibi estim Yemen'de, kah Mecnun gibi düştüm çöllere. Bil ki ölüm kapımı çalıp geldiğinde, ne zaman, nasıl, kim bilir nerede, ben seni görmeden sevdim. Ben seni görmeden sevdim. Rüyalarım var sana dair, özlemlerim var sana. Al yüreğim senin olsun sultanım, uyandır beni aşka. Ey gül-i vefaha, ey rahmet sana, yağmur yağmur, tane tane düştün de gönlüme, kurak topraklarım hayat buldu gidişinle. Ben Leyla çölünde seraplar gördüm çok zaman. Boş hülyalara daldım, kayboldum. Su içtiğim pınarlara ateşler dokundu. Ben aşkımın hicranını sırtımda taşıdım. Ben seni görmeden sevdim. Seni görmeden seven milyonlarca sevdalı gibi. En berrak duyguları besledim sana, en nadide hisleri. Gel efendim, al götür beni uzaklara. Düşmeden gülüm tuzaklara. Gözlerimde yaş akar durur. Bu ayrılık beni yakar vurur. Gözlerini gözlerime değdir, ellerini ellerime efendim.